Bayarici kanalından herkese merhaba değerli dostlar. Bir anarımız yeni eşleşip, eşleşip dönmüş. Onu sizinle paylaşmak istiyoruz. Yeni eşleşince ne olur? Anaya odaklanamadık. Nerede? Heh, evet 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 evet. Anarıyı bulduk. Anarının kuyruk kısmında erkek arının üreme organı var. Tabii ki onlarca erkek arıyı perişan ediyor. İtlaf ediyor resmen. Katliam yapıyor ama eşleşme diyorlar arılar için bu. Çok sempatik kelimeyi kullanıyorlar. Fakat kesinlikle bir katliam var yani. on on beş civarında erkek arı ölüyor arkadaşlar. Ama neticede hayat, arıların hayatı böyle devam ediyor. Ee, yarın belki bir daha çıkabilir. Bazen iki gün, üç gün üst üste çıkıp eşleşebiliyor. Bazen de bir günde tamamlayabiliyor. Karniyol cinsi anarımız. Tabi bunu kendisi çıkartamıyor. O arkadaki parçayı işçi arılar bir süre sonra çıkartıyorlar. Daha önce başıma gelmişti. Ana arı onu çıkartamadılar. Ana arı da yumurta atamamıştı. Yani bir arıza olmuştu demek ki. İyi sonuçlanmadı yani. Ana arıyı kaybettik. Tabi genelde olmuyor. Nadiren olacak, olacak sorunlar bunlar.